Çinli yetkililer geçen yıl Malezya'da Hristiyan konuşmacıların olduğu bir konferansa katıldıkları gerekçesiyle Shanxi eyaletindeki bir kiliseden 5 Hristiyan'ı tutukladı.
Uluslararası Hristiyan Kurumu'nun bildirdiğine göre Taiyuan kentindeki Xuncheng Reform Kilisesi'nden 5 Hristiyan, pazartesi günü Pastör Stephen Tong'un ev sahipliğinde düzenlenen 2020 İncil ve Kültür Konferansı'na katılmalarının ardından tutuklandı. An Yankui adlı kilise vaizi, kilise üyelerinden iki kişinin inancı nedeniyle 15 günlük idari gözaltından sonra serbest bırakılan Zhang Ligong'u almaya gittiklerinde tutuklandığını belirtti. Diğer 3 kişi ise evlerinden tutuklandı. 5 Hristiyan 28-31 Ocak tarihlerindeki konferansa katılmak için birlikte Malezya'ya gitmişti. Teologların ve Hristiyan yazarların olduğu uluslararası konferansta katıldıkları için tutuklanan 5 Çinli Hristiyan pasaportlarıyla Malezya'ya yasal olarak seyahat etmişti. Ancak şimdi suçlamalarla karşı karşıyalar. Tüm inanlıların 5 Hristiyan için dua etmelerini isteyen vaiz An Yankui Facebook'ta "Tanrı çocuklarını asla terk etmesin ve haçı taşıyan kilisesine merhamet etmeye devam etsin" diye yazdı. Xuncheng Kilisesi son aylarda yoğun bir şekilde hedef alındı. Yaklaşık 97 milyon Hristiyanın yaşadığı tahmin edilen Çin'de, Hristiyanların büyük bir kısmı yetkililer tarafından yasa dışı kabul edilen yeraltı ev kiliselerinde ibadet ediyor.